Ülkemizdeki fonların büyük çoğunluğu yabancı sermayenin elinde. Bu güçlü sermaye ile Türkiye'deki finansal hareketleri istedikleri gibi kontrol edebilmekteler. Bunu da kendilerine yakın bazı bankalar, sermaye ve medya gruplarıyla yapıyorlar.
Elimizde bu grupların kimler olduğuna dair bilgiler mevcut. Asıl merak ettiğim bu kadar gözle görülür bir spekülasyonu nasıl bir sistemle yaptıkları.
Borsadaki birçok şirketin çoğunluk hissesini önce hep birlikte satın alarak hisse değerlerini yükseltiyorlar. Sonra ülkemizde yaşanan siyasi, ekonomik, toplumsal bir olayı medyadaki kendi uzantılarıyla birlikte kriz gibi göstererek ellerindeki hisseleri açığa satıp düşüşü başlatıyorlar. Açığa sattıkları hisselerden elde ettikleri paranın tamamını aynı gün dövize çevirerek yandaş bankaları vasıtasıyla kurların yükselmesini sağlıyorlar.
Hmm. Sonrasında da dövizi bozdurarak borsada düşen hisseleri tekrar toplayıp haksız kazanç elde ediyorlar.
Ve yaptıklarını sistemde illegal olarak göremiyoruz.
Hı hı.